Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım. Video girişi yapacağımı unuttum. Buff'ı, aha dur. Buff'ı kesiyordum. Sonra dedim ki ulan ben video çekeceğim. Dur, bela olmaz. Hop, şunu şöyle alıyoruz kardeşim. Sonra şöyle şu turşuyu kesiyoruz. Onunla uğraşamayacağımızı fark ettim şu anda. Pençemizin dönmesini beklememiz gerekiyor. Oraya kadar şunu alalım. Enerjimiz de dolur. Dolar. O arada da Hayabusa buff'ına girmiş olur. Buff'ına gideriz. Birazcık burada vakit kaybetmem lazım. Ee, bunu kesemeyeceğim gibi. Onunla hiç uğraşmayı düşünmüyorum. Şöyle bir tane saldırı izi itemini şuraya atalım. Midde bir turşu kokusu var ama pek gidemeyeceğim gibi oraya. Şuraya şöyle yavaştan girelim. Teşekkür ederim biraderim.
Dikiş işi mi? Nerelerde senin? Ben buradayım.
Şöyle Hayabusa'ya çullan.
Saldır!
<laughs> Öleceğini anladı galiba. Bıraktı orada. Aga be. O pençe benim hastalığım artık. Aha saldır saldır. Üste saldır. Üste saldır abi. Tekleriz onu.
Adım at.
Hı, şu kuleyi tanklasaydınız keşke, daha iyi olacaktı. Güzel, neyse kestik, problem yok. Base atalım. Alttaki kendi buff'ımızı alıp oradan tekrardan maviye geçelim. Şu an büyük ihtimalle maçla alakalı yorum yapmamı bekliyorsunuz. Ee, oynadık işte, olmadı, şanssızlıklar vesaire. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Yani bu şekilde. Ee, elenmiş sayılmıyoruz. Ee, alt gruba düştük. Alt grupta da e, kimle oynayacağımız daha belli değil. Ee, Vivo ekibiyle Arapların Jack Squad galiba ekibi maç yapacak. Onun kazananıyla oynayacağız. Ee, Arapların takımı çok kötüydü. Oynamıştık. Büyük ihtimalle Vivo kazanacak o maçı. Vivo ile ayın on dördünde tekrardan bir maçımız var. O maçı da kazanırsak ondan iki gün sonra tekrardan büyük ihtimalle Blacklist oynayacağız gibi gözüküyor. Durum bundan ibaret. Şimdi çok fazla konuşup oyuna fokusumu kaybetmek istemiyorum. Şu kardeşimizi kesmek istiyorum ama
Kaplumbağaya saldır.
şu kardeşimiz birazcık şanslı.
Beni görmedin.
Güzel dürttü aslında. Şöyle birkaç saniye daha bekleyip burada buff'ımı alacağım. Şey, tekleyip çıkacağım bunu. Ama çocuk gelmiş buraya ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Altın alalım buradan o zaman.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil.
Güzel. Clint de base atıyor aslanım benim. Koçum koçum.
Geri çekil.
Buradan hemen şu altınların hepsini alacağım abi şimdi. Kaplumbağaya karşılık bu tercih bence gayet mantıklı. Kaplumbağaya her zaman girmek akıl kârı değil. <clears throat> Ki zaten ben Fanny oynarken çok fazla kaplumbağayla uğraşmıyorum. Çünkü kesmiyor. Takımda da genelde yardıma gelmedikleri için oyunumu kaplumbağa üzerine kurmaktansa birini düşürmek üzerine kurmayı yeğlerim abi. Genelde de böyle oluyor zaten. Birazcık pas, agresif oynamaları lazım lane'lerde. Benim de gidip o ekmekleri oradan yemem lazım. Fakat pek olmayacak gibi böyle bir şey.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Güzel. Buff'ımız bitti. Hiç burada oyalanmayalım. Şöyle yaylanalım. Şu an base atmam mantıksız olacak. Ee, boşa vakit kaybı. Şunu alırım. O ara enerjim dolar. Gider mavimi de alırım. Canımı da zaten doldurmuş olurum. Bunları kesip bir yerden aldığım şeylerle beraber. Böyle. Ee, yani diyecek başka bir şey yok galiba ya. Hayırlısı olsun diyelim turnuva hakkında da. Birazcık hayal kırıklığı olmadı değil.
Fazla ileri gittim.
<clears throat> Şu yukarıdaki elemana gideceğim. Şimdi ikinci baltam bitiyor abi.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Biraz hızlı kessek o çocuğa bir kamikaze saldırısı yaparız aslında. Ya yok daha neler be.
Ee, dikiş işi mi?
Vallahi yok daha neler ya.
Benlik değil.
<laughs> Pençe de attı üzerime gelip, turşuya bak.
Ben
<laughs> Yemin ediyorum bela arıyorum ya. Şu antik zırhı yapalım.
Dövüş için elbise
Belayı arıyorum, çekiyorum üzerime. İşte görmek istediğimiz paranoid bu be. Arabaya kafa atan Fanny kardeşim. Saldır oraya. Zesk bir ara çok güçlü de çarı yediler yahu. Hakikaten çarın hakkını yediler yani. Hmm. Anladım hocam. Araba geliyor la. Araba deli dehşet geliyor hem de. Çarpıcı çarpar mı kule altında? Pek sanmıyorum ama şu Zesk burada mı hala? Kardeş bir gözüksene be. Hadi bir şey diyeceğim. Hakikaten bir şey diyeceğim.
Kaplumbağaya saldır.
Sağ ol. Aferin. Hep böyle söz dinle, tamam mı? Büyüklerinin sözünü dinle. E, bu kaplumbağayı salmayalım ama. Aslında kaplumbağanın üstteki kuleye de oyna-, oynanabilir.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oo, pençe atamadım.
Takımın bir kule yıktı.
Tekrardan aşağı gitti mi acaba? Yok, gitmemiş.
Düşman katledildi.
Güzel. Problem yok. Bizim yine buff'ımız bitmiş her zamanki gibi. Ee, az önce attığım ipi kaçırmadım arkadaşlar. Türkiye'ye özlemimi belli etmek için o ipi Türkiye'ye yolladım. Kafanıza geldi mi halatlarım? Güzel. Güzel abi. Altında ne durumdayız? iki K falan öndeyiz. Çok iyi. Şu yukarıdaki elemanlara bir daha gidelim mi diye düşünüyorum. Şu Beatrix'e kafayı takmayacağım. Vazgeçtim. Genelde Fanny oynarken red de almıyorum. Bu birazcık geri düşürebiliyor beni. Ama buff'ın süresi o kadar kısa ki. Yani buff'ın üzerinizde varken mavi buff ve her şey çok iyiyken, enerjiniz fullken bununla vakit harcamak birazcık saçmalık yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yazık ki.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Adım at, tutun.
Ezip geçti.
Kardeş onu kesmem lazım düzgünüm.
Geri çekil.
Gelecek mi Ruby ya? Ruby gelme de şuradan yengeci alayım ya. Gelme Ruby. Aferin Ruby, böyle ol işte.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şöyle yavaş yavaş keseceğim. Pençemi de bunu atmayacağım. Şuna vuracağım. Hasarda ihtiyacım olacak pençeye.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle uzakta keselim.
Sürpriz bir saldırıya ne Katledildi.
Neredesin lan? Ya Allah Allah.
Ee, dikiş işi mi?
Ya şimdi var ya sana kötü konuşurum da.
Hiç benlik değil.
Neyse. Neyse turşu. Asya turşusu. Asya turşusu güzel oluyor diyorlar arkadaşlar, biliyor musunuz? Yemedim ama bulursam yiyeceğim. Kıtır kıtır çatır çutur. Şimdi ikinci baltayı yapalım. Şey, kanıtsamış baltayı yapalım. Buff'ımız bitti. Biraz daha oyalanırsam şöyle yürüyerek ve oradaysa eğer ulti kombosu atarım.
Toplan.
Hmm, atamadım. Bir an kafam karıştı. Geliyor mu gelmiyor mu ayırt edemedim. Şey ben ben atmıştım ama. Sağ ol. Teşekkür ederim durdurduğun için. O dili sana birazdan hediye edeceğim ben, merak etme kardeşim. Geliyorum. Senin için geliyorum özellikle. Oğlum bunların skorları ne? sıfır iki beş, sıfır iki iki, sıfır bir sıfır, iki bir bir. iki bir bir neyse de. Neler dönüyor bu oyunda? Şu buff'lara gidelim. <laughs> Abi üç oyun tarzı beşe uymuyor. beş oyun tarzı üçe uymuyor. Bakın normalde ben az önceki o kaplumbağayı bile salar gider üstteki kuleye açardım. Trio'da böyle abi.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Oyun kazandıracaksın.
Düşman kana doymuyor.
Aslında beşte de bu mantıklı da işte bunu takımla konuşup anlaşman lazım. O da her zaman tutmuyor işte.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Abi girsem ölür müyüm?
Takım arkadaşın katledildi. Ulaşamayacağım bir yer var mı? Kaplumbağayı bir düşmanı katlettin. Gözüm nerelerde senin? İkide iki. Fazla ileri gittim.
Diğerleriyle uğraşamayacağım gibi.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Hı hı.
Buraya kadar.
Güzel. Shutdown'u da varmış, onu da aldık.
İyi oyundu.
Buff'ı var mı diye baktım ama yok. Şu kulelere birazcık önem verirseniz hayatımız daha da güzelleşecek canlarım. Haydi. Haydi kardeşlerim. Bu minyonu ben alırım, merak etme sen. Sen o buff'ımdan bir uzaklaş bakayım. Sen o buff'tan bir uzaklaş. Sana o buff'ı salacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun. Hey.
Beni görmedin. Sadece Takım arkadaşın katledildi.
O minyonmuş. Nura Vifah. Nura Vifah.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Helal olsun.
İşte seni yakaladım.
Güzel. Buff'ın bittiği yer müthiş.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yani nokta atışı. Puh diye geliyor böyle yani bir anda üzerime. Muazzam ya. Gerçekten muazzam. Şimdi burada saldırıdan devam edeceğim. Aslında savunma itemi çıkacak olsam, daha doğrusu Athena çıkılması gerekse Athena çıkacağım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ama gerekmiyor. Şu anda da bir ekstra fiziksel savunma itemi koymaya gerek yok. Hasarı birazcık arttıralım.
Adım at, tutun ve süzül.
İtemler tanklaşıyorlar. Bir, bir gelsene Beatrix. Bir şey diyeceğim canım. Senin ultin var mı acaba?
Kana susamış. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ee, yok, o ölmez. Üç iple ona gidersek bizi keser büyük ihtimalle.
Sanırım fazla ileri gittim.
Güzel. Tam beklediğim yerdeydin turşu.
Toplan!
Şurada, şuraya oynayacağız da geliyorlar ya. Çıkalım abi hiç. Riska. Nerede la?
Saldır!
Çarptı galiba patates.
Yıktı. Takımın bir
Turşu, turşu, turşu. Beatrix gel.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Hı hı. Bekliyoruz. Şöyle gidip şunu da şöyle kesemiyoruz. Sonra çıkıyoruz abi. Çıkıyoruz. Base atıyoruz. Aulus aslanım benim. Hasım pençesi, Ayaz zırh delme. Adam taktik build yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Beni görmedin.
Adam çözmüş bu oyunu yo.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Oyun uzamasın bu arada. Gerçi uzarsa daha iyi ya. Niye uzamasın? Hem video uzun olur.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
<laughs> Hem de daha rahat kazanırız. Ama late tech neyin ne olacağı belli olmuyor ya. Bir turşuluğa direkt bitiyor oyun. Hop. Çok iyisiniz. Döndüğümde tam sezon bitmiş oluyor galiba. Dönüş tarihimiz bir aksilik çıkmazsa inşallah on dokuzunda. Şimdi son iteme ne koyalım ya?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Abi Zesk için bir şey koymaya gerek yok. Bu Beatrix'in hasarını kesmek için yansıma zırhı alsam bu sefer canım çok eksik kalabilir.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Şurada bir Beatrix var mı?
Sanırım fazla ileri gittim.
Kaç abi. <laughs> Çatır çutur basacaksın öyle yerlerde. Hiç acıma yok. Hiç acıma yok. Ayaz yapsam hmm, bayağı iyi olur aslında Ayaz.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Ama işte bu sefer can konusunda biraz eksik kalabilirim. Vahşi güç yapsam, Ayaz yapsam, Ayaz yapacağım ya.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ayaz koyacağım abi, evet. Kararımı verdim şu anda. De bak oyunun bir sistemi yok. Herkes bir yerde.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Gözün nerelerde?
Hop görüşürüz.
Ben buradayım.
Hmm.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Sanırım fazla ileri Kuleniz yıkıldı. İki de iki. Ben buradayım. Üçte üç.
Çıkabilir miyim? La oğlum ip kaçırdım la. Güzel.
Düşman kendini aştı.
Buff'ımız bitmiş ya. Hemen buff'a geçeceğim.
Toplan.
Buff'larımı alacağım. Abo A F K kalma, kaybederiz ha.
İntikamını omuzlayacağım.
Kaybederiz yine, o bütün oyunun yükü bizde ya.
Kuleniz saldırı altında.
Abo Lord alıyorlar. Cümleyi az önce devrik mi kurdum?
Sanırım fazla ileri gittim.
Bütün oyunun yükü bizde.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Oyunun bütün yükü bizde. Kardeş pençem yok ha. Yani alıyorsunuz kafanıza göre de. Bu temel saldırı hasarlarını mainleyenlerin hepsi manyak ya.
Edebileceğini sana göstereceğim. Takımın lordu katletti.
Neyse ki takımınızda paranoid var.
Düşman katledildi.
Öl lan patates. Şu onları kesmemiz hiçbir işe yaramayacak. O minyon gelene kadar doğuyor. Arkadaşlar lütfen bakın. Yineliyorum. Diyorum ki Lord aldıktan sonra fight atmayın. Kesinlikle atmayın. Yani dört kişi kesip sizden üç kişi veya iki kişi ölse bile zar- zararınıza, yani karınıza değil. Lord çıkıp gelene kadar o adamlar zaten doğacak, sen base'de olacaksın. Yetişemeyeceksin o fight'a. İntihar yahu. Şu turşuyu bir kessek. Ooo, ola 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 ip kaçırdım. Kesebilirdim aslında. Bak burada mesela en büyük sorunlarımdan bir tanesi de ben normalde on bir Pro Max'ten oynuyorum telefonu. Şey oyunu. Burada bize şey verdiler. iPhone on iki verdiler. Turnuva telefonu da iPhone on iki ya da iPhone on iki Pro olması lazım. Telefon benim normalde kullandığım telefonun ekranı kadar. Hani elimde böyle bildiğin yavru gibi kaldı. Bir buçuk iki senedir ben kocaman telefonda oynuyorum. Telefona şimdi alışmak böyle bazılarınıza göre saçma gelebilir. Hani ulan adam da on bir Pro Max'ten on ikiye geçmiş beğenmiyor falan di-, diyenler olacaktır illaki ama yani alışma süreci zor. Hala alışmış değilim. Hala, hala alışmış değilim yani.
Geri çekil.
Zorlanıyorum. Bazen basıyorum basıyorum atamıyorum yetenekleri. Ulti atıyorum, combo yapmaya çalışıyorum. İp atıyorum, combo atmaya çalışıyorum. Bir bakıyorum ultim işlemiyor. Basamıyorum çünkü üstüne basıyorum birazcık daha. Bak yine gitmiş benim şeyimi alıyor ya. Kardeşim salsana yahu.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Allah Allah. E o zaman bu oyunu bitirelim abi. Son darbeyi yapalım hemen. Şu yukarıya biri gelir mi? Gelmeyecektir. Şunlar açılsın. Ben arkadan birilerini bir dızlayayım. Patrick neredesin lan?
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Toplan! Saldır!
Abi ölürüm. Direkt ölürüm yani. Hiç şey yapmam.
Takım arkadaşın katledildi.
Dayanamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Sıfır ihtimal.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözün nerelerde senin? Saldır! Bir düşmanı katlettin. Sanırım fazla ileri gittim. Geri çekil.
Bir gelsene, hiçbir şey diyeceğim sana.
Gözün nerelerde senin?
Nereye kaçıyorsun öyle?
Ben buradayım. Saldır! Düşman katledildi.
Kes bunu da. Bunu bir kessek oyun bitecek bu arada.
İkide iki.
Çok iyisin. Devam ediyor muyuz? Bottan bu arada galiba minyon geçti. Evet, tuttum burayı. Bitirebilir miyiz acaba? Da buff'ım yine tam zamanında bitiyor. Sağ olsun var olsun kardeşim benim. Aslanım benim, aslan aslan. Canım ölme be. Hı?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Güzelsin, tuttun ama şey yaptın ama ölmedin ama. Ee, iki tane vur o kuleye be. Hadi pasifini kullanarak da kesersin. Vur abicim, vur vur şu kuleye vur ya. Beatrix, Layla, Clint bunlar vuruyor bu kuleye.
İşte seni yakaladım.
Oo, yakalanırsak ölürüz.
Beni görmedin. Sadece Takımın bir kule yıktı.
Ruby bir oyun yapsa var ya, üf. Arkadaşlar topu durmayın, şu adama ekmek vermeyin ya.
Buraya kadar. Düşman geri çekil attı.
Hı hı.
Toplan.
Satacağız ya. Lord var, çıksanıza.
Saldır. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Lord var. Rafael ölme. Enerjim de yok şu an, hiçbir şey yapamam oraya.
Düşman katledildi.
Oha. Cyclops. Oğlum böylesinde niye skorun iki beş beş? Turşu.
Lord'a saldır.
Gideceğiz de o Lord'daki nasıl keseceğiz? Aulus yok. Clint de yok. Kim kesecek o Lord'u? Gerçi Cyclops da keser de. Sakat ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Dur şöyle yapalım. Bu İndoların dili bana çok komik geliyor ya.
Sürpriz bir
Güzel ama. Yani kötü değil yani, güzel demeyeyim de kötü değil de. Değişik konuşuyorlar. Şöyle yapalım. Bir daha da şunu önerelim.
Ulaşamayacağım bir
Arkadaşlar ya şu Fanny ile niye kimse oynamayı bilmiyor ya? Arkadaş buff'ım var. Buff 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 diye bir kavram var. Gelemem ki.
Geri çekil.
Gelemem yani. Hele şu Lord'a bir girin kardeşim. Haydi.
Lord'a saldır.
Siz şu Lord'a bir girin. Ben şu karakter sporumu yapayım, geliyorum. Gir Lord'a. Babuş Lord'a girsene. Buraya en az iki tane adam dönecek ya.
Geri çekil. Lord'a saldır.
La girsene Lord'a. Hey.
Çekil.
Vur Lord'a. Ne yapıyorsun lan sen burada?
Düşman katledildi.
Helal olsun. İyi, bu manyak da şeyini attı, ultisini attı.
İkide iki.
Güzel. Tamam iyi, bizde kaldı.
Takımın lordu katletti.
Hmm. Bekleyelim.
Aslında base atmayalım. Oyun biter mi? Şöyle bir üç bin on olmuyor değil mi?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Olmuyor abi. Dur belki yetişir. Son vuruşu alırsam.
Katledildi.
Güzel.
Katil.
Tam tekleyecek. Aha.
Ee, dikey
Ee.
Hiç benlik değil.
Bu Ruby'yi kesecek kimse yok mu ya? Bitir abi. G G. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.